Uhu, hadi eğlenelim. Bu nedir? Bu büyük bir hediye. Acaba içinde ne var? Seni bekliyordum Eva. Ve karnım çok aç. Ah, İmdat! <laughs> Onu kandıracağımdan emindim. Çok heyecanlıyım. Yılın en sevdiğim günü Cadılar Bayramı geliyor. Her şeyi hazırlamam lazım. Ne ürkütücü. Bal kabakları burada harika duracak. Ne düşünüyorsun? <gasps> Kendimi çok kötü hissediyorum. Hasta olmaktan nefret ediyorum. <laughs> Burnum fena akıyor. Endişelenmeye ne yapmam gerektiğini biliyorum. Seni hemen iyileştireceğim. Huggy Wuggy seni neşelendirsin mi? Hayır. Burnundakileri söküp alsam olmaz. Hadi ateşine bir bakalım. Of, durumun hiç iyi değil. Yapılacak tek şey var sanırım. Bizim uzman yardımına ihtiyacımız var. Alo doktor, yardımınız lazım. Sen mi aramıştın? Ah! Kurban. Yani hasta nerede? Yapacak işlerim var. Sana iyi şanslar. Ben şurada oturacağım. Bu doktor biraz ilginç. Selam. Seni bir muayene edeyim. İyi olacak mıyım? Hayır, korkarım olamayacaksın. Yani senin işin bittiğinde olamayacaksın. Hareket etme. Korkunç görünmek zor değil. İlk olarak gözlerle başlıyoruz. Gözlere farla kalem çekiyoruz. Çok güzel oldu. Sıra maskarada. Şimdi güzelden korkunca geçiyoruz. Sınırı belirlemek için makyaj kalemi kullanıyoruz. Sonra içini siyah yüz boyasıyla dolduruyoruz. Sınırın dışına taşmamaya dikkat etmeliyiz. Dudağımızın tamamını boyuyoruz. Ve kenarlarına kağıt mendil yapıştırıyoruz. Yerinde durması için tutkal kullanıyoruz. Böylece ağzımızın ve çenemizin kenarında katmanlar oluşturuyoruz. Sıra dişlerde ya da takma tırnaklarda diyebiliriz. Bu tırnakları tutkallayıp mendil koyduğumuz kısma yapıştırıyoruz. Dişleri aralıklı diziyoruz. Bu sayede alttaki dişlere yer bırakacağız. Çok fazla olması gerekmez. Bu bittiğinde üstünü uygun fondöten rengiyle kapatıyoruz. Şimdi bize sahte kan lazım. Kanı ağzın kenarlarına ve dişlere sürelim. Ufak bir fırça çok iyi iş görür. Gerçekçi görünmesi için hiçbir yerde boşluk bırakmamalıyız. Sonra üstünde biraz sahte kan olan makyaj süngerini alıyoruz. Süngeri kağıt mendillerin dış tarafına sürüyoruz. Son dokunuşları yapıyoruz. Süngerle makyaj izlerini kapatıyoruz ve kanı yanaklarımıza ve boynumuza sürüyoruz. Çok olmasın ama. Sadece korkunç görünsek yeter. Son bir şey daha. Buraya birkaç damla kan ekliyoruz. Kanı böyle boğaza kadar uzatıyoruz. İşte kanlı kısım bitti. Ve şimdi kostüm. Harika oldu. Yoksa çok korkunç mu desem? Biri doktorumu aradı. Aslına bakarsan benim bir şeyim yok. Yanlış alarmmış. Benim gitmem gerekiyor. Onun sorunu ne? Bilmem, en azından kendini daha iyi hissediyor.
Ve şimdi sihirli kelimeyi söylüyoruz. Hokus pokus. Bu senin kartın mı? Nasıl görünüyorum? Ama kuyruk pek olmamış sanki. Pembe çok fazla mı oldu? Marshmallow'a benziyorum. Ah, herkes muzu sever değil mi? Olmaz, gülünç görünüyorum. Ben muzu severim. Ah, hiç uygun bir kostüm bulamayacağım. Belki bu seni neşelendirir. Ne? Neler oluyor? Gözlerini kartlardan ayırma ve fırlat gitsin. Aa, bunu niye yaptın? Vay canına, bu aslında çok etkileyici. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Hadi o zaman. Yüzümüzü beyaza boyayarak başlıyoruz. Bütün yüzü boyuyoruz. Yalnız acele etmiyoruz. Mükemmel olması lazım. Ah, burnum gıdıklandı. Kaşları da boyamalıyım. Sonra boyuna iniyoruz. Bu bölüm için yardım gerekebilir. Göğsün üst tarafını da boyuyoruz. Şimdi boyayı makyaj süngeriyle yayıyoruz. Bu sayede boya her yere eşit dağılıyor. Güzel oluyor. Şimdi bana kırmızı bir göz kalemi lazım. Sonrasında siyah göz farı sürüyoruz. Bu harika bir efekt yaratıyor. Çünkü siyah beyazla çok iyi bir zıtlık oluşturuyor. Gözlerden uzaklaştıkça rengini açıyoruz. Şimdi sıra kontürlemede. Fırçayı elmacık kemiklerine hafifçe dokunduruyoruz. Bu sayede daha belirgin olacaklar. Sıra dudaklarda. Bu çok canlı bir kırmızı tonu. Bunu akşam dışarı çıktığımda da kullanabilirim. Sonra yüzüme de ince çizgiler atıyorum. Yara izleri gibi. Şimdi bir dövme çıkartması uygulayalım. Oh, bu yıldız şirinmiş. Sahte dövmeler müthiş görünüyor ve acısız. Eksik bir şey kaldı. İşte böyle daha iyi. Ben suç dünyasının palyaço prensiyim. Hadi biraz eğlenelim. Benim küçük canavarım nerede? Makyaj süngerine beyaz yüz boyası sürüyoruz. Süngeri yüze hafifçe dokunduruyoruz. Katmanın kalın olması gerekmiyor. Sonra sağ gözümüze kırmızı, sol gözümüze de mavi göz farı sürüyoruz. Şimdi boyayı yayıyoruz. Aynen böyle. Sonra simle devam ediyoruz. Simli far bunun için biçilmiş kaftan. Aşağı yaydığımız boyaya da sim sürüyoruz. Sonra sahte kirpiklerimizi takıyoruz. Dövme gibi duracak bir kalp çiziyoruz. Ve bir yazıyla devam ediyoruz. Rujumuzu çok düzgün sürmemiz gerekmiyor. Aslında ne kadar dağınık olursa o kadar iyi. Ruju da böyle yayıyoruz. Şimdi bana biraz aksesuar lazım. Hoş oldum. Şimdi başınız büyük belada. Sen neye bakıyorsun? Harika bir çift olduk. Aynen öyle olduk tatlım. Hadi biraz yaramazlık yapalım. Aklımı okudun. Bir kıza nasıl davranacağını biliyorsun. Joker. Cadılar Bayramı'nın en kötü yanı ne biliyor musun? Bir sürü yarası olması. Hadi gidelim.
Şeker mi şaka mı oyununu çok seviyorum. Çünkü şekerlemelere bayılırım. Şeker mi şaka mı? Drakula'nın kapısını çalmaya kim cesaret ediyor? Şaka yaptım. Ha? Sen böyle kim oldun ki? Ben bir prensesim. İyi de bu hiç korkunç değil. Biraz hayal kırıklığına uğradım. Hadi al bir lollipop. Ciddi misin? Hepsi bu mu? Tatlım, Cadılar Bayramı'ndayız. Sen hiç korkutamadın. Ah, çok kötüsün. Sadece bir lollipop verdiğine inanamıyorum. Bu haksızlık. Ben kostümümü sevdim. Ha, bir saniye. Bir fikrim var. Kartondan kalp şeklinde bir parça kesiyoruz. Kenarlarına tutkal sürüyoruz. Hızlı çalışmam lazım. Kartonun sınırlarına başka bir karton yapıştırıyoruz. Kartonu yapıştırıcıya iyice bastırıyoruz. Bunun da kenarlarına tutkal sürüyoruz. Neyse ki ellerim titremiyor. Sonra bunun üzerine yine bir kalp şekli ekliyoruz. Bu kartonun da üstünü tutkalla kaplıyoruz. Tutkalı bolca yayıyoruz ki tamamen kaplansın. Ve üstüne mavi kumaş yapıştırıp iyice yerine oturtuyoruz. Yan tarafını çeviriyoruz ve yine tutkal sürüyoruz. İşte böyle. Burayı da kumaşla kaplıyoruz. Kırışıklık olmaması için düzeltiyoruz. Bu da sonuncu parça. Ne güzel yumuşacık. Ama işimiz daha bitmedi. Köpükten iki daire kesiyoruz. Üstüne iki siyah daire ekliyoruz. Ağzı içinde siyah kumaş kullanıyoruz. Sonra köpüğü aynı şekilde kesiyoruz. Köpüğü neşterle keserek dişler yapıyoruz. Ne güzel bir gülüşü var. Şimdi dudakları yapıştırmam lazım. İşte yeni kostümün hazır. Hadi yine deneyelim. Şeker mi şaka mı? Yine mi? Burada neler varmış? Nereye gittiler? Aa, bu da neydi? Merhaba arkadaşım. Hadi oyun oynayalım. Oh, sağ ol, almayayım. Oynamak istemiyorum. Ama eğlenceli olacak. Aa! Ne o? Korktun mu? Hani korkmayı seviyordun? Ne harika bir kostüm. Şu şekerlere bak. Cadılar Bayramı'na bayılıyorum. Şu balkabağının boyutuna bak. Bunun için büyük planlarım var. Çok korkunç bir fener olacak. Bunu yapmak çok rahatlatıcı. Gözler bunlar. Sıra burunda. Ve korkunç ağzı da unutmuyoruz. Nasıl oldu? Ah, pek hayal ettiğim gibi olmadı aslında. O zaman tekrar deneyelim. Bu nasıl? İşte bu çok kötü bakan bir kabak. La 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 la. Sst, eyvah. Şalalalalala. Nasıl yani, hiç tepki yok mu? Hey, buraya bak. Öbü.
<laughs> O da ne? Aman tanrım, çok komik bu. Ne yapıyorsun? Nasıl yani? Korkunç oluyorum işte. Aa, bu pek planladığım gibi olmadı. Kendimi çok gülünç hissediyorum. Of, sanırım bir sorun var. Ah, buldum, bekle. Bunu çekip çıkaracağım. Aa, dur, yapma. Seni bundan kurtaracağım. Ay, canım acıyor. Kımıldatamıyorum bile. Üzgünüm Lexi. Görünüşe bakılırsa böyle kalıyorsun. Aa, bu çok kötü oldu. Sadece Eva'ya şaka yapmak istemiştim. Şimdi bir korkuluğu andırıyorum. Kabak kokusu alan başka kimse var mı? Bunun etrafı görmek çok zor. Kabak olarak hayat zor. Artık böyle yaşamak zorundayım. Bir dakika. Hemen dönerim. Buna ne dersin? Biz artık kabak kankalarıyız. Sen ciddi misin? Ah, sağ ol Eva. Hadi kabak partisi verelim. O kadar da kötü değil. Sen bir kabağın sahip olabileceği en iyi arkadaşsın. Çikolata. Bu eve daha gelmedim. Şeker mi şaka mı? Ha, Cadılar Bayramı çocuklar içindir. Peki al işte. Güzel, sağlıklı bir atıştırmalık. Havuç mu? Bana şeker vermeniz gerek ya da çikolata. Yani güzel bir şeyler. Bunun gibi sebze değil. Öf. Aptal salata. Al bakalım. Ha, bu dağınıklığı toplarken iyi eğlenceler. Dışarıdaki o sesler de ne? Bahçem. Ona bunu nasıl ödeteceğimi biliyorum. Önce biraz sargı bandı lazım. Bütün yüzünü kapla. Gözlerin için boşluk bırak. Gözlerinin üstüne de bant kaplı kartlar yerleştir. Ve biraz da alnına ve dudaklarının üstüne. Ağzın içinde bir delik olsun. Kapatıcıyla kapla. Gözlerini ve ağzını siyah yüz boyasıyla boya. Birkaç son dokunuş ve korkunç bir korkuluk. Oo. Bir dakika. Şeker. Leziz yumuşak şekerler. Bir dakika. Yok canım, biraz daha alayım. Yeter.
Şeker mi şaka mı? <laughs> Şekerlerini unuttun. Cumartesi öğleden sonra oturup resim yapmak çok keyifli bir şey gerçekten. Ve bu sefer muhteşem renkler seçmeye karar verdik. Pembeler, maviler ve morlar birbirlerine çok yakışıyor. Buna başka ne ilave edebilirim acaba? Aa, şunu sallarken daha dikkatli ol ama olur mu? Aa, pardon. Bir dakika, buldum. Aa, fırçana dikkat et. Eyvah, pardon. Öf. Dur bakalım. Üf, neyse, umarım bir şey kalıcı değildir. Of ya, sadece bir kazaydı. Bir dakika. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Hadi gel. Beni başka dünyalara taşıdın demek ki. Yani en azından bu makyajda öyle olacak. Şimdi sırada ilk olarak kaşlar var. Yanağa da ilk şeklimizi çizelim. Galaksiler arası uzay çizimlerine ne dersin? Başta tabii biraz komik görünüyor. Oo, bu nedir? Önce bir astarını sürelim. Bu rengin daha güzel görünmesini sağlayacak. Hatta bu ufaklarda bile. Astar bittiğine göre artık boyamaya geçebiliriz. Vay canına, müthiş. Şimdi bu büyük yuvarlağa derinlik katmak için dış cephelerini siyahla boyuyoruz. Sonra parlak mavi bir tonu içine yediriyoruz. Sonra diğer tarafına eflatun sürüyoruz. Burada esas olan kaç renk kullanırsan kullan hepsini birbirine yedirmek. Sonra gezegen dış hattını beyazla boyuyoruz ve beyazın yeterince kalın olmasına dikkat ediyoruz. Şu ana kadar muazzam oldu. Bu bittiğinde daha hafif bir beyaz tonunu çevresine dağıtıyoruz. Sonra burada mavi kullanmaya başlayabilirsin. Bu sırada gözlerini kapasan iyi olur. Buraya biraz mor da sürebilirsin. Uuu, bu muhteşem turkuaza bak. Bu gözlerini güzelce öne çıkaracak. Biraz da neon tonlar kullanıyoruz. Tabii dudakları da ihmal etmeyelim. Bu küçük gezegeni hatırladın mı? Onun da içini biraz boyuyoruz. Beyazla siyah birbirine iyi yakışıyor. Aynı şeyi buradaki gezegene de yapıyoruz. Uuu, şu mora bak. Sonra bunun üzerine biraz beyaz sürüyoruz. Dudaklar tamam. Çenenin çevresini biraz sarıya boyayalım. Buraya da eflatun çok iyi gidecek. Bütün bu renklerin birbirine uyduğuna emin misin? Ah, eğer renkleri başarıyla harmanlarsan hepsi birbirine iyi uyum sağlayacaktır. Sonrasında artık küçük ayrıntılara odaklanabiliriz. Bu tip ayrıntılar için beyaz kullanıyoruz. Burada yaratıcılığını kullanabilirsin ve eğer istersen başka renkler de katabilirsin. Ne kadar ayrıntı katarsan o kadar güzel olacaktır. Artık üstünde çalışabileceğin büyük bir galaksi var. Boyunu unuttuğumu düşünmedin herhalde, değil mi? Daha fazla alanı kolayca boyamak için bir makyaj süngeri kullanabilirsin. Zaten bu sayede renkleri birbirine yedirmek daha kolay oluyor. Ne düşünüyorsun?
Dikkat et dünya, ben geliyorum. Çok çok güzel oldu. Sence de öyle değil mi? Bu sanki dünyayı hiç terk etmeden dış uzayda seyahat etmek gibi. Oh, vay canına. Sonuçtan çok memnunum. Devam edelim mi? Pekala, bir sonraki resmimde ben Annie. Özür dilerim. Yoksa sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Of ya, keşke gerçek bir uzaylıyla karşılaşabilseydim. Gözlem yapmaya ve bir şeyler bulmaya çalışmaya devam etmeliyim. Şu müthiş ayakkabılarıma bak. Kusura bakma, şu anda bilimle uğraşıyorum. Dur bir dakika, dikkatini çekmek için ne yapacağımı buldum. Pekala, makyaj dönüşümüm başlasın. Gözlerimin çevresini çizerek başlıyorum. Aynısını öbür gözüme de yapıyorum. Pekala, böyle iyi. Şimdi biraz siyah. Çizdiğim şekillerin içini daha fazla siyahla dolduruyorum. Kaşlarımı kapamayı unutmayayım. Ama göz kapaklarıma henüz bir şey yapmıyorum. Çünkü orası için fırça yerine kalem kullanacağım. Sırada tabii ki yeşil var. Kalan bütün cildimi bu renge boyuyorum. Dudaklarımı da boyamalıyım. Ve tabii ki saçlarımı da, her yer yeşil olmalı. Siyah kısımların kenarlarını boyamak için de ince bir fırça gerekli. Şimdi de kontür için daha koyu yeşil kullanıyorum. Onu da iyice yaymalıyım. Dudağımın altına da, biraz da üstüne, tam şuraya. Pekala, şimdi kontrast için sarı kullanıyoruz. Elmacık kemiklerime biraz uyguluyorum. Çizdiğim siyah kısımların çevresine de. Sonra siyah kısımlara da biraz beyaz ekliyorum. Şimdi gözlerimi kapıyorum ve uzaylı gibi görünüyorum. Bu harika olacak. Ha? O ses de ne? Hı? Bu duvar süslerimden biri sadece. Aman tanrım, inanamıyorum. Ah, nihayet. Seni seviyorum, müthişsin. Tamam, hemen bir selfie çekmeliyim. Bir dakika. Şaka mı bu? Bu sadece makyaj. Ah, gerçek bir uzaylı olmadığına inanamıyorum. Neyse, sanırım makyajı çıkarma zamanı geldi. Bütün yeşil ve siyahı sil. Bunu çıkarmak fazla uzun sürmez. Bir cadıya yer var mı? Buyur. Evet. İçeri girmeme izin verirsen iyi olacağım, söz. Geç bakalım. Berhudar ol. Bu harika bir akşam olacak. Vay canına, sen de nesin? Korkunç bir çilek mi? İçeri giremezsin. Ama bu haksızlık. Sallanma, sallanma, dikkat. Sen iyi misin? Ay şuna bak, patronum çok kızacak. Üzgünüm, yardım edebilir miyim? Hey, bu çiviler işe yarayabilir. Onları alabilir miyim? Tabii. Önce yüzümüze biraz kapatıcı sürüyoruz.
Ve üstüne kağıt peçete yapıştırıyoruz. Sonra da üstünü biraz daha kapatıcıyla kaplıyoruz. Şimdi ağzının olduğu yeri dikkatlice kes. Dudaklarını boyamak için biraz siyah yüz boyası kullan. Kan olmadan hiçbir korkunç görüntü tamamlanmaz. Sonra çivileri nazikçe kağıt peçeteye sok. Ve kolayca yapılmış bir korkunç kostüm. Gece kulübüne gitme vakti. Şimdi girebilir miyim? Hey, sana ne dedim? Meyveler giremez. Ya, peki ya. Şimdi... Ah, anneciğim. <laughs> Sanırım içeri girebilirim. Aa! Umarız bu ürkütücü tiyolar sayesinde Cadılar Bayramı'nın çok korkunç geçer. Sen en çok hangi Cadılar Bayramı makyajını sevdin? Yorumlarda bize yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.